Burada ne kadarı kesin kader dediğimiz yer, ne kadarı değil.
Şöyle, evet bir harita var, bir kader var ama bizim onu algılama şeklimiz. Yani başımıza bir şey geldi, onunla kahrolabiliriz, durabiliriz, durmayı seçebiliriz. Hayat bize bu olasılığı vermiş. Ben bazen şöyle dua ederim. Allah'ım sen bunu kalbime koydun. Eğer gereksizse al. Yaşamımda değilse al. Yerine başka bir şey de olur. Ya da gerekliyse benim yolumu aç. Çünkü hepimiz zorlanıyoruz yaptırmaya çalışırken. Hele ki ateşi bizim gibi yüksek olan insanlar, çok geleceğe yüzü dönük, halletmeye, yapmaya, ettirmeye çalışan insanlar, iradesiyle sınananlar diyeyim. Çünkü yaptırmaya çalışıyoruz. Doğal olarak zaman zaman durup, ki benim hayatımda da böyle bir dönem oldu, özellikle doğurganlık döneminde. O kadar her şeyi düzgün yaptım ki elimden gelen her şey. Tak tak tak. Bu arada çok mutluyum, çok keyifliyim. Bence stressizim. Tokat gibi olmadı. İkinci denedik, olmadı. Aşılama süreçlerinden bahsediyorum aşina olanlar için. Ve öyle bir tokat yedim ki yani her şeyi düzgün yapsan, çok istesen, yani bütün şey denklemdeki her şey doğru. Ama orada tekrar böyle o tokatla durup tekrar tasavvufa döndüğüm bir dönemde ve orada şey anladım. Her şeyin zamanı var. Her şey.